Çocuklar. Günaydın öğretmenim. Günaydın. Evet, günaydın öğretmenim. Evet öğretmenim, günaydın. Apple, sen niye şortla atlet giyiyorsun? E şey öğretmenim. Annemle babam yeni aldı ya. Bir tane siyah atlet alıp mavi şort aldı da. Onun için giyiyorum. He, anladım. Hadi. Sırada kim gelenlerin onları var yazacağım. Corn burada. Pumpkin burada. Melon yok hocam. Gelmedi melon. Ha tamam, onu yok yazıyorum. Şimdi Apple <laughs> burada. Şimdi melon okula gelmediği için ona yok yazarım. Şimdi varlamayı yoklamayı bırakıyorsunuz. Sus arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Ne oluyor? Ben niye böyle uyanıyorum ki? Hem de okul kıyafetlerimle uyumuşum. Lan bugün okul vardı, doğru. Allah Allah. Birkaç gündür gitmiyorum okula. Bir gideyim bari ya. Anne, anne. Ben niye uyandırmadın ya? Annem nerede lan? Annem yok. Uf. Markete falan mı gitti? Markete falan mı gitti ya? Bir masaydı güzel gelen oturayım. Biraz şaşırdım. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne böyle? Anne bu ne biçim yemek ya? Daha kış ayındayız. Hala yazlık meyveler hazırladı ya. Dur bir ejderha meyvesinin tadına bakayım bari. Bir tadına bakayım bakayım. Bakalım tadında ne varmış. Şöyle yiyeyim.
<laughs> Lan ölüyorum. Komşular yetişin, ölüyorum. Lan tabak tabak. Başlayacağım senin tabağına ya. Bir şuraya. Komşular yetişin. İşim bitiyor komşular. Oh. Sonunda geri düzeldi ya. Birkaç gündür gitmiyorum okula. Bir gideyim bari, ne yapayım? Zaten de çok şey var da. Hani böyle şeyler inanılmaz geliyor ya. Lan bu niye hareket etmiyorsa. Bari bir gideyim bari. Çok şey yapmışım yani. Ulan okula geç kaldım oğlum. Aa, hocam. Hocam. Özür. Özür hocam. O Melon evladım ne yapıyorsun? Bir şey değil hocam ya. Otur yerine. Sıfır. Ama hocam ne yap ne bileyim ya. Yanlışlıkla kadar. Hocam şey kusura bakmayın. Biraz geç kaldım da özür dilerim. Tamam evladım bir şey değil ya. Dur tamam. Bir de o artist arkadaşlarımı görmek istemiyorum. Melon sen de okula geç kalmasaydın bunlar başına gelirdi. Ya sen aga sus ya. Sus. Zaten okula geç kalmışım. E, e sen de geç kalmasaydın o zaman. Bence haklısın Pumpkin.
Bence kesinlikle haklısın. Kesinlikle. Tabii ki de. Evet çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Ben şimdi çıkıyorum. Tamam. Çıkıyorum. Allah! Yes, çıkıyoruz. Yuhuu! YouTube çekilin önümden. Lan oğlum ne yapıyorsun? Çal! Çekilin lan, birinci benim oğlum. Ben onu ne yaptın sen böyle? Sen sen dövüşçü filmleri mi izledin? Yo, ben Batman izledim. Hocam iyi misiniz? İyiyim oğlum. Var ya. Çok sıkıntı geldi. Bu arada sana bir sürprizim var. Ne sürpriziymiş hocam? Çok merak ediyorum. Sürprizleri severim. Arkana dön. Tamam hocam, döndüm arkamı. Aha da şunu. Oh! Üf. İşte bunu bunu okula geç kalmadan önce düşünecektin. Ne? Ya hayır baba ya. İşte böyle olurdu. Ya hocam adam beni dövdü de. İkizim yemin ederim kaybolmuş olmalı. Ama tam şöyle olacağını biliyordum ama.
Hiç bilmiyordum bunu arkadaş. Ama akşama kadar şöyle şöyle bir desen yapıyorum ama ama neyse. Ama şimdi ben neredeyim lan? Şimdi buradaki elimi tutunacağım. Hop.
Hangisi? Sana çağırıyorum. Sen yine pis takılma oynuyorsun. Bir patlasın da yansın elin ayağın gör gününü. Bak.
Tamam anladık babacığım.
Şunu ver.
Baba niye çıkartıyorsun?
Kurumuş artık.
Ha tamam. Yani ikizim nerede benim ya? İkizim. İkizim yok ama ikizimi bulamadım. Ama şimdi bu elimi bırakacağım. Sonra o elimi bıraktıktan sonra şunu bırakacağım. Hadi. Hop. Hop. Pola. Yes. Oğlum ben nereye geldim böyle ya? Lan. Çatıdan aşağı mı atlamalıyım? Yok oğlum. Neyse çatıdan aşağı atlamalıyım. Yok. Bileğim. Bileğim acıyor. Bileğimi burktum. Arkadaşlar bir sıkıntı olmalı ama biraz sinir krizi geçirmiş olabilirim ama sinir krizi yanlışlıkla geçiriyorum ama isterseniz bakabilirsiniz. Video on bir dakika olmuş lan. Ama neyse arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Uf ya. O neydi öyle ya? Bileğim acıyor resmen ya. Ama neyse. Eve geçeyim ben de ya. Zaten öyle bir yerde yaşayan şey. Yemek. O ne biçim yemek ya? Ama annem yok. Nerede bu kadın ya? Allah'ım çıldıracağım ya. Burada yemeğim var ama annem yok. Acaba dışarı falan mı çıktı bilmiyorum.
Otursana şuraya. Ne? Bu ne ya? Pastayla su mu içeceğim anne ya? Neyse. Neyse şunu bir yiyeyim. Yam. Oğlum üstüm kirlendi. Üstümü silelim. Sonra şu suyu içelim. Bu ne ya? Tadı değişik bu suyun. Neyse artık kar kalkayım yapacak. Acaba hoca ödev verdim ya. Dur bir gruba bakayım. Şöyle yatağıma geçtim. <laughs> Tiplere bak lan. <laughs> Ya da TikTok izleyeyim. Tok. <laughs> Tiplere bak lan. Aa ne güzel lan kostüm. Acaba koca ödev verdim ya. Ne oluyor? Hoca ödev verdi mi diye bakacaktım. Ne yaptım ben? Burada üç tane fotokopi vermiş. Ulan ne üçü? Bir de altı tane fotokopi vermiş. Diyor ki ulan bu kadar fotokopiyi nereden bulacağım ben? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu, şu melon gibi tembel olmayın. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.